Merhaba, bugün kesirlerden bahsedeceğiz. Kesir demek eş parçalara ayrılması demek. Bütünün eş parçalara ayrılması demek. Kesir deyince aklımıza eş parça gelecek. Şimdi elimizde bütün bir kalıp var. Buna biz ne diyoruz? Bütün halde bu. Bu bütün halde. Bütün ne demek? Bütün parçalanmamış olan ve şeklin tamamına biz bütün diyoruz. Bütünü iki eş parça ayırdığımız zaman, iki eş parça ayırdığımız zaman, bakın şuradan iki eş parça ayırıyorum. İki eş parça ayırdığım zaman bunlara ne diyoruz? Bunlar yarım oluyor. Yarım. Bu da ne oldu? Bu da yarım. O zaman bir bütün kaç tane yarım? Bir bütün, iki tane yarım oldu. Yarım neye diyormuşuz? Yarım bir bütünün iki eş parça ayrılması sonucu oluşan her bir parçaya yarım diyoruz. O zaman bir bütünden iki yarım olduğuna göre iki yarım da bir bütün ediyor. Şimdi yarımı öğrendik. Çeyrek nasıl oluyor? Şimdi bir bütün parçamız var. Bu bütün parçamızı dört eş parçaya ayırırsak her bir parçası ne diyoruz? Çeyrek diyoruz. Şimdi buradan ayırdık. Bir de bunlardan da ayırdık. Ne oldu? Dört eş parçaya ayrıldı. Dört eş parça. Bunların her birine ne diyoruz? Çeyrek. Bu da çeyrek. Bu da çeyrek. Bu da çeyrek. Her bir parçaya ne diyoruz? Çeyrek diyoruz. Yani bir bütünde kaç tane çeyrek varmış? Bir bütünde bir bütünde dört tane çeyrek varmış. O zaman dört çeyrek ne yapıyor? Dört çeyrek bir bütün oluşturuyor. Bir bütün kaç çeyrek? Bir bütünde dört çeyrek.
Şimdi çeyreklerimizi alalım. Bir de küçük bir çikolata üzerinde deneyelim. Bu bir bütün çikolata, değil mi? Bir bütün çikolata. Bu çikolata önce neydi? Bütün. Şimdi bu pastamız bütün. Şimdi bu bütünü ne yapacağız? İkiye kesiyorum. İkiye kestim. Ama nasıl kestim? Eşit olarak kestim. Eşit ikiye kestim. Şimdi bu bütün ne oldu? İki tane yarım oldu. Yani bir bütünden iki yarım yaptım. Şurada, burada şöyle bir şey söyleyeyim size. Yarımdan çeyrek yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Şimdi yarımı da eşit olarak ikiye kestiğimizde ne oldu bu sefer? Çeyrek oldu. Bu çeyrek, bu da çeyrek. İki çeyrek ne yaptı? Bir yarım yaptı. İki çeyrek neymiş? İki çeyrek bir yarımmış. Şimdi biz bütünü kestiğimiz için bu yarımı da ortadan ikiye kestiğimizde ortadan ikiye kestiğimizde ne olacak? Dört tane neyimiz oldu? Dört tane çeyreğimiz oldu. Dört parça. Yani bir bütünden önce ne yaptık? Bir bütünden önce iki yarım yaptık. Sonra bir bütünden bir bütünden dört çeyrek yaptık. Evet. Yani kesirlerde bütün yarım çeyrek, çeyreğin kavramını yavaşça anladık. Daha sonra bunlarla ilgili örnekler yapacağız.